Yatırımcısını mutlu eden bir yatırım aracı varsa o da hiç şüphesiz ki altın. Özellikle de Türk kadını, Anadolu insanı yatırımını her zaman altından yana kullanıyor. E, karlı da çıkıyor desek hiç yanlış olmaz aslında, çünkü altın rekor üstüne rekor kırmaya devam ediyor. Peki altındaki bu yükselişi tetikleyen unsurlar neler? İşte bu soruların cevabını yayın konuğumuz altın ve para piyasaları uzmanı Şirin Sarı'dan alacağız. Hoş geldiniz Şirin Hanım yayınımıza.
Sağ olun, hoş bulduk.
Şimdi e, Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan olaylar var. Trump'ın açıklamaları, e, Orta Doğu'da maalesef Gazze'de yeni bir saldırı yaşandı. Tüm bunlar altını tetiklemeye devam eder mi, yükselir mi? Ama ondan önce altındaki son durum.
Evet, e, yılbaşından bu yana dolar bazlı yüzde on beş, T L bazlı ise yüzde yirmiye yakın değer kazandı. Bu sabah itibariyle kapalı çarşıda bir gram altın üç bin altı yüz T L'ye kadar yükseldi. E, ons altında ise zaten yeni rekorun geldiğini görüyoruz. Belki e, üç bin yirmi beş doların üzerine çıktı. Yeni bir tarihi rekor geldi sabah saatleri itibariyle, özellikle Asya seansında. Belki de Çin Merkez Bankası'nın altın alımı bu noktada önemli oldu diyebiliriz. Dediğiniz gibi belirsizlik her yerde, her cephede diyebiliriz. Ekonomide, jeopolitik gelişmede e, önümüzü göremiyoruz e, dünya vatandaşları olarak. O yüzden tüm dünyaya yayılan bir altın e, alımı söz konusu. Sadece ülkemizde değil. O yüzden altında hızlı bir yükseliş görüyoruz. Tabii ki bu belirsizlik muhtemelen devam edecek. Çünkü özellikle Trump'ın söylemlerinden e, her sektörün etkilendiğini görüyoruz. Bu da bir noktada artık liderlerden de gelen açıklamalarla beraber bir dünya krizine doğru, ekonomik krize doğru da gidebilir. İşte bu noktada yatırımcı parasının değerini korumak istiyor. O yüzden altını konuşmaya ve altındaki yükselişin devamını görmeye devam edeceğiz muhtemelen. Yani yükseliş sürecek.
Çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun bu bilgiler dolayısıyla. Altın ve para piyasaları uzmanı Şirin Sarı bize altındaki son durumu ve altının geleceğiyle ilgili öngörülerini açıkladı ki hem Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşananlar, hem Trump'ın açıklamaları ve hem maalesef Orta Doğu'daki bu sorunlar, hiç dinmeyen gelişmeler altındaki yükseliş tetiklemeye devam edecek dedi diyelim ve